Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün sizinle Huawei P dokuz Lite ve Huawei Honor yedinin karşılaştırmasını yapacağız. Ee, şimdi hemen şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben, e, iki telefon arasında hem teknik farklardan bahsedeceğiz hem, e, hangisini almanız konusunda çok fazla soru alıyorum. Çünkü işte Honor yedi mi alalım yoksa P dokuz Lite mı alalım diye. E, biraz bunun da cevabını bulmak için bu videoyu hazırlıyorum. Şimdi, e, öncelikle şuradan yola çıkalım. İki telefon teknik özelliklerinden tabii ki bahsedeceğim. Fakat, e, iki telefonun da fiyatı bin iki yüz ile bin üç yüz T L aralığında şu anda satışta. E, burada şunu belirtmeden geçmek istemiyorum. Yani Honor yedi, e, iki bin on beş Haziran ayında tanıtılan bir telefondu. Evet, ülkemizde iki bin on altı yılında satışa sunuldu bu telefon maalesef ama, e, yani P dokuz Lite daha yeni bir telefon. Bir kere bundan, e, kesinlikle ve kesinlikle emin olun. Hem daha yeni bir yonga seti var içinde. Hem, e, bana sorarsanız daha gelişmiş bir kamerası var. Evet, yirmi megapiksele göre, e, belki on üç megapiksel algı tarafında sizde bir problem yaratabilir diye düşünüyorum ama, e, kesinlikle ve kesinlikle, e, on üç megapiksel kameranın da oldukça iyi işlere imza attığını burada hemen, e, inceleme önünde baştan söyleyeyim. Şimdi Honor yedi değil mi? Honor yedi. Şunu söylemem lazım. Türk Telekom eğer müşterisiniz, yani G S M operatörünüz Türk Telekom'sa gerçekten de size oldukça, e, uygun fiyatları sunulabiliyor. E, Vodafone da P dokuz Lite'a ciddi anlamda kampanya yapmış durumda ve, e, kontürlü hatlardan faturalı hatlara geçişte gerçekten de çok ciddi indirimlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bunu söylemem lazım. Yani, e, biraz G S M operatörünüze göre bence telefonu hangisini alacağınıza karar verebilirsiniz. Lütfen bunu G S M operatörünüze gidin ve G S M operatörünüzde bunu, e, telefonların fiyatlarını karşılaştırın. İki telefon da bu bağlamda iyi telefonlar. Yani, e, evet, P dokuz Lite'ın avantajlı olduğu yerler var. Bunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Şimdi dilerseniz telefonların biraz teknik dokümantasyonlarından, teknik, teknik spekslerinden ba-, e, bahsedelim. Şimdi her iki telefonları beş nokta iki inç ekran var arkadaşlar. Yani bu telefonlar, e, gerçekten de ekran tarafında bana sorarsanız orta segmentin, e, oldukça iyi işler ortaya koyan telefonlardan bir tanesi. Full H D ekran var her iki telefonda da. Her iki telefonda dört yüz yirmi dört P P I değere sahip. Burada ekran tarafında çok büyük bir fark yok. Sadece, e, Honor yedide Gorilla Glass kaplama kullanılmış ama P dokuz Lite'da Gorilla Glass falan bir kaplama yok arkadaşlar. Bunu söylemem lazım. E, keşke P dokuz Lite'a da bir, e, Gorilla Glass dört gibi bir kaplama koysalar. Hatta ben inceleme de söyleyeyim. E, şu Pa-, P dokuz Lite'a eğer iki buçuk D ekran dediğimiz o, e, yan taraflara doğru yuvarlatılmış ekranlardan kullanmış olsaydı Huawei bence çok başarılı bir işe imza atardı.
Ee, bir kahveden içtim. Kusura bakmayın. Havalar gerçekten çok soğudu. Şimdi e, telefonların bence iki telefon arasındaki en önemli farkı söylüyorum. En önemli fark Yonga setinde. E, Honor yedide Kirin dokuz yüz otuz beş Yonga seti var. Bunları Kirin altı yüz elli. Doğru, yanlış bir şey söylüyorum. Kirin altı yüz elli Yonga seti var arkadaşlar. Bu iki nokta iki gigahertz'te çalışıyor. dört, yani sekiz tane A elli üç çekirdeklerinden oluşuyor her iki işlemcide. Ee, Honor yedide iki nokta iki gigahertz'te çalışıyor ve bir nokta beş gigahertz'te çalışıyor. Doğru mu? Evet, doğru. Ee, P dokuz Lite'da ise iki gigahertz'te çalışıyor. Ee, dört tane işlemci. dört tane işlemci bir nokta yedi gigahertz'te çalışıyor arkadaşlar. Bunu söylemek lazım. Ee, telefonların en önemli özelliklerinden, farklarından bir tanesi Yonga set dedik. Yonga seti, e, bu telefondaki Yonga seti, yani Kirin dokuz yüz otuz beş yirmi sekiz nanometre üretim sürecine dahil olan bir e, Yonga seti. Oysa ki bunda P dokuz Lite'da ise on altı nanometre üretim süreci var ki e, burada gerçekten de çok ciddi bir kazanım var. Hem ısınma noktasında hem e, pil performansı noktasında gerçekten de P dokuz Lite Honor yediye göre daha iyisini sunuyor. Bunu söylemek lazım. E, telefonlarda en önemli farklardan bir tanesi tabii ki Yonga set dedik. Yonga setine bağlı olan G P U tarafında da büyük bir fark var. Honor yedide e, Mali T altı yüz yirmi sekiz varken e, bu telefonda P dokuz Lite'da Mali T sekiz yüz otuz e, grafik birimi var. Gerçekten de yenilenmiş bir grafik birim ve e, Honor yediye göre çok daha fazlasını sunuyor arkadaşlar. Bunu e, lütfen unutmayın. İki telefonda da on altı gigabayt hafıza, arttırılabilir hafıza ve üç gigabayt sistem belleği var arkadaşlar. E, telefonlarda e, Honor yedide yirmi megapiksel arka kamera var. f iki nokta sıfır değere sahip e, ve bir bölü iki nokta üç inç sensör var arkadaşlar bu telefonda. Pardon, iki nokta dört inç sensör var. E, bu telefonda ise on üç megapiksel e, bir kamera var. Bu da f iki nokta sıfır değere sahip ve e, bir bölü üç inç sensör var. Yani bunun sensör büyüklüğü bundan biraz daha küçük ama sensörün üzeri, içinde bulunan, üzerinde bulunan piksellerin büyüklüğü bir nokta on iki mikron, e, bundan daha büyük arkadaşlar. Bu sıfırlı bir değer. sıfır nokta yetmiş beş gibi bir şey olması lazım. E, dediğim gibi bunun pikselleri daha büyük olduğu için aslında f iki nokta sıfır değerine göre e, ikisi de aynı ama çok daha keskin fotoğraflar çekebildiğine şahit oluyorsunuz. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Zaten videonun sonunda da e, hatta videonun sonunda değil, bunu başka bir videoda yapalım ki e, en azından bu videoyu da fazla uzatmamış olmak istiyorum. E, iki telefonun fotoğraf karşılaştırma testlerini de yayınlarız. En azından oradan da bakar kendiniz karar verirsiniz. E, ön tarafta iki telefonun sekiz megapiksel e, telefon var. Pardon, özür dilerim, kamera var. Honor yedinin ön tarafında şurada gördüğünüz gibi bir e, L E D flash var arkadaşlar. Bu telefonda ise e, maalesef öyle bir flash desteği yok ön tarafta. E, sadece şey olarak var. Nedir o? Yazılımsal olarak var. Yani bastığınız zaman ekran beyaz oluyor falan filan. O destek var ama arkadaşlar, onu söyleyeyim. E, telefonların e, Pil kapasiteleri hemen hemen aynı. Bunun Honor yedinin üç bin yüz miliamper pili var. E, P dokuz Lite'ın üç bin miliamper pili var arkadaşlar. E, ama şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. üç bin miliamper pil gücüne sahip P dokuz Lite kesinlikle ve kesinlikle Honor yediden çok daha iyi bir pil performansı gösteriyor. Yaptığınız sesler zaten ortada. Eğer bakarsanız zaten göreceksiniz arkadaşlar. Hatta bu, e, pil testini de yani şurada bir yerde paylaşalım. E, P dokuz Lite'ın pil testini e, şurada dediğim gibi paylaşalım. E, hemen arkasından da Honor yedininkini paylaşalım ki en azından bunları da görmediyseniz mutlaka incelemenizi tavsiye ederim. Telefonun e, S A R değerlerinden bahsetmemi istiyorsunuz. Hemen bahsedelim. E, Honor yedi S A R değeri açısından daha avantajlı. bir nokta on üç watt bölü kilogram e, baş, sıfır nokta elli iki watt bölü kilogramda vücut e, S A R değerine sahip. P dokuz Lite ise burada gerçekten de e, yani en üst seviye S A R değerlerinden bir tanesine sahip. bir nokta otuz sekiz watt bölü kilogram e, baş var. E, bir nokta elli dokuz watt bölü kilogram da e, vücut değeri var ki oldukça yüksek. Bunu, e, bunu da belirtmek lazım. Gerçekten de e, yüksek bir rakamı var. Burada iki zaten yasal sınır. E, baktığınız zaman burada gerçekten de e, yani bir nokta elli dokuzu ben de biraz fazla buldum. Bunu söylemek lazım. Telefonların en önemli farklarından bir tanesi tabii tasarım. Ya tasarım demeyelim aslında, malzeme kalitesi diyelim. Bunda e, metal bir arka yüzeyi var. Gerçekten de kaliteli ve güzel görünüyor. Bunda ise plastik arka yüzeyi var. Plastik de değil, polikarbon diyelim. E, ama telefonların ikisinin de arkasında parmak izi okuma sensörü var. E, iki parmak izi okuma sensörü gerçekten muhteşem çalışıyor arkadaşlar. Yani e, orta segmentmiş gibi değil arkadaşlar, kesinlikle ve kesinlikle. Telefonun arayüzleri, şusu busu her şeyi aynı arkadaşlar. Yani e, Emotion dört nokta bir arayüzü var. Android altı nokta sıfır e, Honor yediye geldi. <clears throat> Yüklemenizi tavsiye ederim. E, Türkiye ROM'unda radyo yok Honor yedide ama e, eğer dış kaynaklı bir ROM yüklerseniz Honor yediye radyoda geliyor. P dokuz Lite'da radyoda var arkadaşlar. E, çünkü artık radyosuz telefon zaten çıkmayacak. Bundan emin olabilirsiniz. Çünkü aradaki fark, hani bu radyodan dolayı fazladan e, ödenen o para neredeyse e, çok azaldı. O yüzden bundan sonraki telefonların hemen hemen hepsinde radyo olacağını söyleyebilirim. Arkadaşlar hemen burada e, videomuzun artık sonuna gelmek istiyorum. E, dokuz dakika oldu. Şimdi e, şöyle söyleyeyim. Telefonlar bence iki telefonda çok güzel ve iyi görünen iki telefon. E, hangisini alacağına siz karar verin ama dediğim gibi P dokuz Lite biraz daha yeni bir telefon ve bu bağlamda bana sorarsanız özellikle pil performans tarafını daha iyi performans gösteriyor. E, benim hani tercihim, senin tercihin nedir diyorsanız kesinlikle P dokuz Lite olacak ama e, Honor yedi de şu anda tercih edilebilir bir telefon mu? Halen tercih edilebilir bir telefon. Eğer bu telefona göre fiyat anlamında daha avantajlıysa Türk Telekom bayilerinde en azından bunu tercih edebilirsiniz ama benim buradaki seçimim P dokuz Lite olacak. Bunu söylemem lazım. Video izlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, P dokuz Lite'ı hemen söyleyeyim. E, Prime yedi ile de karşılaştıracağım. Çünkü onunla da karşılaştırmasını istiyorsunuz. Onunla da karşılaştıracağım. Onunla paylaşacağım sizinle. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen e, videoyu beğendiyseniz paylaş, e, sosyal medyanızda paylaşmayı unutmayın. Eğer abone değilseniz lütfen abone olmayı da unutmayın. E, söyleyeceklerim bu kadar. Teknoburada nokta net adresine, e, onu da şurada bir yerde paylaşalım. E, teknoburada nokta net adresine de girmenizi lütfen e, sizden istirham edeceğim. E, o da bizim yeni oluşumumuz arkadaşlar. Yeni internet sitemiz. Şimdi hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.